Herkese yeniden merhabalar. Ben Melih. Kameranın arkasında bu sefer Merve var. Maskeliyiz çünkü neredeyiz? Braunschweig'dayız. Jobmesse'ye geldik, iş fuarına geldik. Almanya iş aramak için gelmeyi düşünenler için böyle bir imkan var. Bu genelde şehirlerde oluyor. Böyle büyük fuarlar değil, daha lokal firmaların bulunduğu iş fuarları şeklinde oluyor. Burada aslında daha çok ausbildung yapacak insanlar için, stajyeri arayanlar için ve iş arayanlar için firmalar bulunuyor. Bu yüzden buraya geldik. Şimdi özellikle şundan bahsetmek lazım. İş aramak için geldiğinde dükkan dükkan gezme faslından ziyade bu tarz oluşturulan iş fuarları her zaman için direkt işe alım yapan kişiyle işi arayanı çok rahat buluşturmak için tasarlanmış bir yer. Girişe ücret ödemedik. üç euro yazıyordu ama para almadılar. İlginç bir durum <laughs> şekilde para almadılar. Evet, şimdi birazdan içeriye gir içeriye gireceğiz. Bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Artık yeni bir dünya var. Bildiğiniz gibi koronavirüs var. Koronavirüs sebebiyle de bir takım önlemler alınmış. Biz fuarda daha içeri girene kadar hiçbir şeye dokunmadık. Her şey tamamen telefona bir app indiriyorsunuz. App'ten orayı sık scan ediyorsunuz. Scan ettikten sonra başka bir yere gidiyorsunuz. Oradan başka bir şey scan ediyorsunuz ve size bir kağıt veriyorlar. O kadar. Çok rahat girmesi. Evet, bakalım. Bu arada eskiden şöyle bir durum vardı. Fuarlarda hani herkes her yerden geçerdi. Yönleri vermişler halılar üstünden. Belli yönlerden gidip gelebiliyorsunuz. Bu da koronavirüsün önlemlerinden birisi. Burada yaklaşık olarak elli tane firma var. Hani böyle daha çok ausbildung yapacak olanlar için vesaire bulunan. Evet, onlara bakıyoruz. Fuarın girişine tabelalar koymuşlar. Tabelalarda işte e, fuarda kimlerin ausbildung için alınacağı, kimlerin işte staj yapmak için alınacağı, kimlerin iş için alınacağı ve firmalar olarak ayırmışlar meslekli olarak. Direkt bulunan bankoya gidebiliyorsunuz. Şimdilik bu şekilde söyleyebiliriz. Çok yakınlaşamıyoruz. Dediğimiz gibi e, sosyal mesafe kuralları çok sıkı uygulanıyor. O yüzden çok yaklaşma imkanımız yok insanlara. Fuarların en sevdiğim yanı eşantiyon kalem toplaması. <laughs> Burada bir stand boşmuş, ben de burada söyleyeyim hemen. Bu fuarların en ilginç noktası özel firmaların dışında devlet firmaları da geliyor. Mesela polis gelmiş, gümrük gelmiş, işte devlet normal belediye gelmiş sanıyorum, Braunschweig Belediyesi gelmiş. Bunun gibi yerlere de direkt alım yapıyorlar. Bu da o açıdan çok oldukça faydalı görünüyor. Tabii ki süpermarketler de var mesela. Normal işe girmek için çalışanlar. Ne dedin? Evet, otel de var, süpermarket de var, büyük firmalar da var, mühendislik firmaları da var, I T, yazılım firmaları da var. Tamamen ama katılımcı benim gördüğüm profil itibariyle daha çok genç, daha üniversite mezunu ya da üniversite öğrencisi seviyesinde bir katılım var. Küçük bir fuar ama güzel bir deneyim açıkçası. Özellikle Almanya'ya iş aramaya geldiğiniz zaman ne yapacaksınız? İlk başta gideceğiniz yer çevredeki bütün iş fuarlarını gezmeniz. Çünkü bu ne demek? Direkt işi verenle direkt kontağa girebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde ve bu anlamda şey oluyor. Tabii ki bunu söylemeden geçemeyiz. Her şey ne yazık ki Almanca. Almanca bilmeden yine hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Gezmeye devam.
Şu an Braunschweig'dayız ama başka şehirlerde de var. Hatta Almanya'da oturanlar için bunu da çekelim istedik. Bugün hatta Bremen'de de varmış başka bir fuarı. Haftaya Lübeck'te, Oldenburg'da falan var. Şurayı gösterelim ki Almanya'da oturanlar da gitmek isterlerse gidebilsinler. Braunschweig'deki iki gün sürecek. Yani bugün ve yarın. Buradan devam edelim. Hatta gelecek yıla kadar falan bayağı devam ediyor. Avusturya'da varmış. Avusturya'dakine de gidelim.
Bir de workshoplar oluyor herhalde.
Aynen öyle. Burada da e, kısa bir saatlik, bir buçuk saatlik konuşmacılar çıkıyormuş. Şu tarafta yine gösterebilirim size şey saatlerini falan. Burada konuşmacılardan bir şeyler dinleyebiliyorsunuz. Genelde şey işte üç adımda nasıl e, iş bulunur ya da üç adımda C V nasıl hazırlanır?
C V hazırlanıyor.
İşte e, ilk görüşmeye giderken nasıl olmalı? Hani bu tarz şeyler var. Genelde böyle e, işten çok Ausbildungsplatz arayan, yani staj yeri arayan öğrenciler e, için çok ideal burası. Onu fark ettim. E, ve şunun için de çok ideal. Mesela meslek seçimi yapacak e, on yedi on sekiz yaşındaki gençler için de çok iyi. Çünkü her meslek grubundan e, bir firma var. E, ya da sadece her meslek grubundan firma değil, e, şey de var. Devlet, Melih'in de dediği gibi devlet daireleri de yer alıyor, oteller de yer alıyor, işte mağazalar da yer alıyor. Herkes ne iş yaptığını, nasıl çalışma şartlarına sahip olduğunu, ne gibi imkanlarının bulunduğunu şey böyle anlatıyor diyebilirim. Bence gerçekten meslek seçimi yapacak olan öğrenciler için çok faydalı.
Çok faydalı.
Bizim tavsiyemiz buraya gelirken mutlaka elinizde bir C V'nizin olması. Çünkü, e, eğer ki olası bir durumda iş buldunuz ya da ne bileyim bir aracı firma buldunuz ya da bir yere C V bırakmak istiyorsanız yanınızda böyle C V bulundurmanız çok önemli ki hemen C V'nizi verebilirsiniz diye. Hatta bizim yanımızda on tane falan var. Ama benim meslek grubumda, e, bir yer yok. Bulamadık.
İnşaat mühendisliğinde altyapı.
Aynen, altyapı bulduk.
Şimdi fuarımızı gezdik, biraz da dinlenelim dedik. Dinlenmeye otururken bir yandan da fuardan neler öğrendik, Türkiye'deki fuarlardan farkı ne gibi şeyleri değerlendiriyorum kendi kendime. Şimdi öncelikle şunu görüyorum, gerçekten ülkede iş çok var. Çok iş ilanı var. Okey, bunu internetten de görüyoruz zaten. Ama burada insanları her ara mesleğe doğru çok rahatlıkla yöneltiyorlar. Ya çok ilginç, trendeki biletçi için de bir stand kurmuşlar. Oteldeki servis elemanı da aranıyor. Ona da bir stand kurmuşlar. Ve bunların hepsinin eğitimi var. Mesela gümrük polisi de stand kurmuş. Finans vergi denetçisi de kurmuş. Ama burada şunu görüyorum ben. Bizim Türkiye'de şöyle bir şey var. Ne yazık ki ekonomik koşullardan dolayı herkes doktor olmak istiyor. Herkes mühendis olmak istiyor. Buraları tutturamayan insanlar başka bölümlere mecburen yazma durumunda kalıyorlar. Halbuki doğru bir sistemde meslekler arasındaki dağılım çok düzgünce yapıldığında insan hakikaten biletçi olmak istiyorum da diyebiliyor burada. Çok ilginç. O yüzden bu farkı gerçekten burada hissettim ben. Kendi adıma bunu söyleyebilirim. Keşke böyle dediğim gibi ara elemanlar, yani bir insan illa herkes doktor mühendis olacak diye bir şey yok. İşte ben ara eleman yapacağım, ara işte biletçi olacağım, otelde e, temizlikçi olacağım, otelde servis elemanı olacağım diye de insanlar bunun eğitimini alıp daha on yedi on sekiz yaşlarında bu yönde ilerleyebiliyorlar. Bu da ne oluyor? Ülkenin aslında topyekün kalkınmasına vesile oluyor. Bunu özellikle söylemek istedim.
Biz ne yaptık? Benim mesleğimle alakalı, e, bir yer bulduk. E, o şirketi için bir form doldurdum. Yani C V bırakmadık. Çünkü onlar daha sonra işte termin, e, verip bize, yani randevu verip yüz yüze bir görüşme ya da telefonla bir görüşme sağlayacaklarmış. Aynı zamanda o firma, e, böyle yurt dışından gelen, e, insanların daha rahat, e, iş bulabilecekleri ve böyle, e, Almanya'ya entegre olmalarını sağlayabilecek bir şey. E, bir firma. Zaten işte, e, mesleğim şu, işte şu kadar Almanca biliyorum, şu kadar zamandır Almanya'dayım falan deyince insanların, e, hemen şeyi değişiyor tabii ki de ister istemez. Hani burada yine dilin önemini, e, orada şey yapabiliriz. Herkes İngilizce biliyor, biz de İngilizce konuşabilirdik. Ama, e, Almanca konuşmak burada çok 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 büyük bir avantaj yani.
E, bir de tabii ki giyim kuşam da çok önemli. Burada kot pantolonla <laughs> gelenler de var. E, bizim gibi biz biraz böyle cumartesi sabahı, sabah erkenden kalktık, hazırlandık. Biraz daha böyle sanki iş görüşmesine, e, ilk e, mülakata gidiyormuş gibi hazırlanmak istedik. Çünkü kiminle karşılaşacağımızı ya da nasıl bir firmayla e, bir görüşme sağlayacağımızı bilemeyiz. Tabii ki bu küçük bir yerde, daha büyük bir yer olsaydı daha fazla imkanımız olurdu ama biz yine de tam olarak hazırlıklı gelmek istedik. Evet.
Evet ama güzel bir deneyim oldu.
Kesinlikle güzel bir deneyim oldu. Şimdi buradan çıkıp biraz da Braunschweig'i gezmek istiyoruz. Aslında biz Braunschweig'e çok fazla geldik. Özellikle ev kurarken burada daha büyük mağazalar olduğu için. Ama her geldiğimizde e, hava kötüydü. Her geldiğimizde yağmur yağıyordu ve bugün yine yağmur yağıyor.
Bir kere sen hasta oldun.
Bir kere de ben hasta olmuştum. Evet, gezecek halim yoktu. Bugün yine yağmur yağıyor. Nasıl gezeceğiz bilmiyorum. Yağmur dinerse gezmeyi düşünüyoruz. Çok tuhaf bir şekilde ne zaman Braunschweig'e gelsek ve video çekmek istesek biz o gün video çekemiyoruz.
Evet. Bakalım bugün çekebilecek miyiz?
Evet. Bakalım bugün çekebilecek miyiz? <laughs> Evet. Neredeyiz?
Evet efendim, şu anda Braunschweig'dayız ve geldik. İlk defa havada yağmur yok. <laughs> Sanıyorum.
Aslında var. Aslında soğuk da hava. Yani sadece yağmurun yağmadığı bir saate denk geldik sadece.
Luna Park'ta kurmuşlar.
Aynen.
Braunschweig, Aşağı Saksonya yani Niedersachsen eyaletindeki en böyle benim sevdiğim açıkçası tarihi dokusuyla güzel bir şehirlerden bir tanesi bence. Tam da meydan tarafındayız.
Braunschweig'in göbeğindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz yer buranın müzesi ve burası da alışveriş merkezi. Aslında bu böyle ta oraya kadar uzuyor. Adı neydi hatta buranın? E, Schloss Arkaden mı ne? Öyle bir şey bir adı var. E, burası tam olarak gerçekten Braunschweig'in göbeği. Ben biraz üşüdüm herhalde ister istemez bugün.
Yani hızlı yürüyelim, ısınalım.
Aynen, hızlı yürüyelim, ısınalım. Sağ tarafta olabildiğince şeyler var. Restoranlar, kafeler var yine. İç taraflarında biz hatta daha önce geldiklerimizde Türk restoranlarına da gitmiştik.
Yeni açılmış bir tane tam arkanda
Taksim, Taksim açılmamış bence. Ya açılacak ya kapanacak o bence.
açılacak galiba.
Kapanacak da olabilir.
Taksim Restoran ama daha önce görmemiştim.
Evet. Bak müzenin tam böyle karşısında, çaprazında da şey var, kütüphane var. Ne kadar güzel, değil mi?
Evet.
Burası Aslanlar Şehri olarak geçiyor. Aslanlar Şehri olarak geçmesinin en önemli sebebi işte, e, bilmem kaç yılında, şu anda yıl olarak hatırlamıyorum, e, bir kral varmış ve kralın da, e, aslanı varmış. O, e, as-, e, kralı o kadar sadıkmış ki kral öldükten sonra aslan, e, kralın mezarından ayrılmamış ve orada ölmüş. O yüzden de Aslanlar Şehri olarak geçiyor burası.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şu anda, e, nere, neydi bunun adı?
Rizi House.
Rizi House. Evet. Renkli bir bina var Braunschweig'da. Böyle turistleri çeken, oraya doğru gidiyoruz. Tam olarak merkezde yine. Hem rengarenk hem de böyle girintili çıkıntılı, yani üç boyutlu bir bina.
Evet, burada benim söylemek istediğim birkaç bir şey var. Şimdi birazdan binaya yaklaştığımızda yine göreceğiz. Ya her şehirde bir tane böyle sembolik bir bina yapıyorlar. Ve o inanılmaz derece turist çekiyor.
Evet. Evet. Şey, Avrupa'nın bütün şehirlerinde böyle.
Niye Türkiye'de de böyle bir şey yapılmasın ki?
Avrupa'nın bütün şehirlerinde böyle.
Böyle
Ya her şey meydana toplanmış mesela. Meydanda görüyorsun işte, e, yok kilisesi, yok bilmem kaç yılından kalmış sarayı, bilmem nesi. Hep öyle.
Evet. Bir de dediğim gibi şey var yani. E, bir tane sembolik bir özel mimari bir ödüllü bir şeyli rapı, yani bir yapı yapıyorlar.
Evet.
Ve bu yapı hakikaten çok turist çekiyor.
Aynen. Şimdi önüne gidelim, size e, Rizi House'da anlatalım. Bir taraftan da e, Rizi House'u araştırıyordum. Şimdi burada biraz anlatayım. Buranın gerçek adı aslında Happy Rizi House'muş. E, Künstler yani sanatçısı, buranın sanatçısı Amerikan bir sanatçı. iki bin bir yılında, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başlanmış yapılmaya ve iki bin bir yılında e, yapımı tamamlanmış. Burası yüz bina içerisinde Almanya'nın en güzel binası seçilmiş. Bir pop art bina olarak tanımlanıyor ve e, üstlerinde de mutlu suratlar. Binlerce mutlu surat varmış üzerinde. Zaten fark edebilirsiniz. Mesela gülenler, ağızlar, ağızlar var, işte gözler var, çiçekler, böcekler. Yani burası Almanya'nın en güzel binası. Bir de bu tarafına geçelim. Bu tarafta da vardı.
Yolunuz Braunschweig'e düşerse meydanın hemen arkasındaki Galeri Kaufhof var. Yani <laughs> eğer siz gelinceye kadar kapanmazsa Galeri Kaufhof'un arkasındaki Happy Rizzi House'u e, mutlaka ziyaret edin. Zaten görülecek yer e, bu kadar. Yani dışarısı, önemli olan binanın dışarısı burada. Şuradan şöyle merkeze doğru gidelim mi?
Evet.
Gidelim. Biraz da çarşısına doğru adım attık. Burası bizim yaşadığımız Hildesheim'den bir tık daha büyük bir yer. Bir tık değil, aslında bayağı büyük bir yer ya.
Tramvayı var.
Hildes, Hildesheim'e göre evet bayağı büyük bir yer. O yüzden gelmişken tabii ki de birkaç öyle mağazadır, şuydur buydur dolaşmadan gitmiyoruz.
Almanya'da Eylül ayının geldiğini nasıl hissediyorsunuz?
Eylül ayının geldiğini direkt belli ediyor. Hatta e, Eylül'de değil, Ağustos'un on beşinden sonra zaten havalar biraz böyle yirmi dereceye falan düştü, otuzdan. Şu anda on üç buçuk derece.
Şu an on üç buçuk derece.
Yani aslında böyle durduğuma bakmayın, e, üşüyorum ben biraz. Yani diğer insanları görebilirsiniz. Ben üşüyorum biraz. Şehir gezmesinde iş e, fuarından sonra yapınca böyle tuhaf bir tiple. <laughs>
Şimdi madem havalar soğuk bir kahve içelim.
Aynen. İçeri.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada restoranlarda, kafelerde girdiğiniz zaman bir form dolduruyorsunuz. Formda adresiniz, telefon numaranız ve isminiz yazıyor. Bu ve geldiğiniz saat, gittiğiniz saat yazıyorsunuz. Çünkü burada herhangi bir vaka çıkarsa, vaka çıktığı zaman otomatikman sizi filyasyon ekibi olarak değerlendirebiliyorlar.
Aynen öyle.
Dezenfektanımız önemli.
Aynen.
Artık böyle yaşamaya alışacağız. Bunu öğreneceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Merve Hanım, ne içiyorsunuz?
Latte. Şimdi sıcaklar gel ama soğuklar geldiği için sıcak içeceklere geçiş yaptım. Biz şu anda çarşıdayız. Dolaşıyoruz. Aslında Almanya'da bildiğiniz gibi, bilmeyenler varsa söyleyelim, maskeli dolaşma zorunluluğumuz yok. Sadece bir tane işte dükkana girerken, mağazalara girerken takmak zorundayız. Ama çok kalabalık olduğu için çarşı, yani merkez burası, biz takmak istedik.
Hı hı.
Takan tabii ki de insanlar var ama daha azınlıklı bir şekilde. Ama normalde biz de takmıyoruz çok kalabalık olmayan yerlerde.
Evet, evet.
Yani burada öyle bir zorunluluk yok.
Ama bayağı bir kalabalıktı bugün.
Bayağı bir kalabalıktı. Aynen.
Koş.
Çılgınlık yapıp yaya geçidinden geçmek.
Yaya geçidinden. <laughs> Rathaus'muş burası.
Böyle ufak tefek çılgınlıklar yapabiliyoruz.
Evet, aynen. Ufak tefek çılgınlık da bizim şey, yaya geçidinden geçmemek. <laughs> Arkadaşlar size bir şey anlatacağım bu arada. Ee, aslında ne kadar önemli olduğunu belirtmek için. Biz burada e, ulaşım aracı olarak bisikleti çok fazla kullanıyoruz. Yine geçen hafta biz Hannover'e gidecektik bir sebepten ötürü. Geçen değil, iki hafta önce. Ee, ve ben ters yoldan girdim. Yani bisikletliler de araçlarla birlikte aynı hizadan, yani aynı yönden gitmeli. Ben e, yanlış kaldırımdan gittiğim için bana araba çarptı. Aynen.
Zavadanak diyerek.
Zavadanak. <laughs> Zavadanak araba çarptı ya. Var hayatımda herhalde böyle bir yavaş çekim. Çok iyi bir şekilde şey oldum yani. Hani böyle yavaş çekimde hayatın gözlerinin önünden geçer ya, öyle oldu. Gerçekten neye uğradığımı şaşırdım. Ve bisikletim pert o derece.
Zavadanak. Sen devletin trafik ışığını faydalanmazsan.
Faydalanmazsa. <laughs> Öyle bir amca vardı. Antalyalı o amca. Neyse, ne yapalım? Şu tarafa mı gidelim birazcık da? Burası neymiş? Burası büyük ihtimal kilise. Çok, evet. Ama bak Altstadt Rathaus. Kullanılıyor mu acaba?
Binelim mi?
Hayır. Ben, benim felaket bir yükseklik korkum var.
Bu kısmı seni çekmek istiyorum.
Hayır. Bilemem yani.
Neden binmek istemiyorsun?
Felaket bir yükseklik korkum var. Felaket yani, öyle böyle değil. Yani orada kalp krizi geçiririm. Mümkün değil bilemem, saçmalama, kaç metre bu? Daha büyük yani yanına gelince. Ben en son e, Universal Stüdyo'larında bir tane bir şey yanlışlıkla bindim. Onun o kadar hızlı olduğunu bilmiyordum. Yani hani oyun sanıyordum ben çocuklar için falan. Yok bir daha binemem yani. Valla binmedim gerçekten. Hatta Melih böyle ısrar ettikçe de e, böyle bin bin falan diye karnıma kramp girmiş olabilir şu anda.
Ne olurdu binsek, ne olurdu?
Hayır binemem oğlum, binemem. Elim ayağım titredi bak sana.
Dönme dolap bu gondol değil arkadaşlar bak.
Hayır mümkün değil. Yükseklik korkum var benim.
<laughs>
Anlatamıyorum bunu ya. Evimize doğru yola çıktık. Ee, kısa bir böyle gezi oldu. Hafta sonu gezisi oldu bize. Aslında biz, e, biz, biz yalnız e, iş fuarının daha uzun süreceğini e, düşünmüştük. Hani şehri gezebilir miyiz, gezemez miyiz falan diye. Ama şey yaptık, kısa sürünce, yani beklediğimizden daha küçük olunca gezmeye karar verdik. Böyle size de göstermiş olduk. Aslında böyle hem iş fuarını gösterdik hem şehri göstermiş gibi olduk. Bildiğimiz böyle küçük bir, ya çok küçük de değil aslında burası. Yani Hildesheim'den falan büyük bir Alman şehri. Ne diyorsun? Sen beğeniyorsun burayı.
Evet, çok oldukça tarihi bir şehir. Ben çok beğeniyorum. Ee, özellikle hakikaten e, böyle bir hafta sonu değişik bir şehirde, daha kalabalık bir şehirde zaman geçirmek çok güzel oluyor. Ee, işte amacımız zaten iş fuarına gelip bir görmek, sizlere göstermekti.
Ya Braunschweig çok büyük bir şehir değil. O yüzden iş fuarı da çok büyük olmadı ama Hannover'deki daha büyük olacaktır. Çünkü Hannover Niedersachsen eyaletinin başkenti aynı zamanda.
Evet. Başkenti.
O şekilde bir hafta sonumuzu geçirmiş olduk.
Evet. Biz küçük bir şehirde yaşayınca pek hafta sonları e, Hildesheim'de durmayı tercih etmiyoruz. Yani e, olabildiğince e, dışarı bir yerlere gitmeye çalışıyoruz. Gerçi bu süreçte çok fazla gitmemiştik. E, hatta şey oldu, e, Hannover bize kırk kilometre falan, yani yirmi dakikada falan gidiyoruz normalde biz. E, uzun zamandır Hannover'e falan gitmediğimizi fark ettik. Yeni yeni başladık açıkçası biz de biraz gezmeye şuya buya. E, unutmuşum ama yani hani, değil mi?
Evet, ne yazık ki.
Değişik geliyor, aynen değişik geliyor. Biz de uzun zamandır gezmiyorduk. Hildesheim'de yapacak bir şey bulamıyoruz biz hafta sonları. Şu zamana kadar zaten şeyimiz vardı, hobi bahçemiz vardı, onunla ilgileniyorduk yazın. Artık hafta sonları birazcık daha Hannover'e doğru akmayı düşünüyoruz. Çünkü oralarda daha fazla böyle kültür sanat etkinlikleri falan, e, ya da ne bileyim buluşmalar falan daha yüksek, daha fazla oluyor açıkçası.
Biz mesela Muğla'lıyız. Küçük bir şehirde doğduk, büyüdük. Küçük şehirde normalde Türkiye'de bütün devletin hizmetleri, her şeyi büyük şehirlere konmuştur. Büyük şehirlerde olmuştur. İşte trenler orada vardır. İşte mesela Muğla'da hala kablo T V yoktur baktığınızda. Yani çok aslında acı bir şeydir. Hani daha on sene önceye kadar belki Muğla'da ikinci salon sinema yoktu ki Muğla'dan bahsediyorum ki İç Anadolu'daki daha küçük şehirler falan daha da zordur. O yüzden büyük şehirlerde her şey toplanmıştır. İş arıyorsanız sadece büyük şehirlerde vardır. Her şey büyük şehirdedir ve o yüzden aslında çok dengesiz bir yerleşim durumu var. Ama Almanya bunu çok güzel dağıtmış. Yani bir şehirde bir fabrika varsa diğer fabrikayı aynı şehre kurdurmamış. Gitmiş daha küçük bir şehre kurdurmuş. Oranın gelişmesini sağlamış. Bu çok güzel bir şey. O yüzden aslında büyük şehirlerde, e, burada özellikle Almanya'da büyük şehirlerde yaşarken insan, e, çok da küçük şehirden inanılmaz farklıymış demiyor. Tabii ki en önemli fark yaş. Büyük şehirlerde genç insan var. Büyük küçük şehirlerde daha çok yaşlı insan var. E, ona çok net söyleyebiliriz.
Evet, biz her seferinde böyle büyük bir şehire geldiğimizde, aa ne kadar çok genç var, işte ne kadar canlı falan, Hamburg'a, Hannover'e falan gittiğimizde her seferinde onu fark etmiştik. Bakalım şimdi yakında, yani yakında dedim haftaya Berlin'e gidiyoruz. Prag dönüşünde. Öyle olunca da bakalım Berlin nasıl?
Bakalım.
Aynen. O zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.